Migros'a devam ediyoruz perakendecilerden. Migros'ta e, şuradaki yükselişinin yüzde yirmi üçünü, yirmi dördünü diyelim geri aldı. E, orası bir destek oldu. Yani şöyle göstereyim. sıfır iki yüz otuz altı otuz sekiz elli sekiz bir destek oldu. Oradan aşağı salmıyor. E, oradan aşağı gittiği zaman şöyle asılı adam gibi ya da çekiç, bu çekiç daha çok e, bir formasyon yapıyor. Şurada da yaptı. Tekrar kendini yukarı atıyor. E, şöyle söyleyeyim. Bugün de biraz kuyruğu uzun olsaymış. Bir dakika bir bakalım. Yok, olmuyor yani. Biraz kuyruğu uzun olsaymış gene böyle çekiçe benzer bir formasyon olacakmış. Burada bir formasyon şu an için yani kıl payıyla yok diyelim. Ee, yani bunu tabi harami bir formasyon sokabiliriz ama yani çok yok. Daha çok böyle çubuk sandviç gibi de bir şey var. Ee, tam tutmadığı için es geçiyorum. Bugünkü tepkisi iyi, güzel. otuz sekizin üstünde gene tutundu. otuz sekiz elli sekizin üstünde. Önce kötüyü söyleyelim. Ee, şu düşüş formasyonu bir kere bitmiş değil, onu söyleyeyim. Düşüş formasyonunun bitmesi için en azından şöyle bir trend çizgisi çektiğimiz zaman şunu kırmak zorunda. Henüz oraya e, maalesef uzak. Stop seviyesi söyleyelim. Stop seviyesi olarak şuradaki e, çekicin altı kullanılabilir. Yani otuz altı altmışlar kullanılabilir. Çünkü orada hiç kapanış yapmamış. Burada yapacak bir kapanış sıkıntılı bir duruma işaret eder. Çünkü üç yüz seksen ikide otuz dört otuz var. Altında bir seviye, bir destek alabileceğimiz. Onun altında da yok. Kötü olarak söyleyeceğim. Bunlar kalsın şimdilik. İyisini konuşalım. İşte bugünkü formasyon güzel. Yani şu e, beyaz e, mumlarda aşağı doğru böyle bir fitil gördüğünüz zaman en azından onu bilin. İyidir aşağı doğru fitiller. Yani piyasanın orada çok e, kapatmak istemediğini, daha yukarılara o kağıda layık gördüğünü e, mesajını içerir. En azından öyle söyleyeyim. Sarı olan şuradan gelen, yani bakın şimdi burada da hep hisselerde tabii aynı anda aşağı yukarı hareketler var. Aynı şeyler oluyor. Sonra demeyin ya her hissede aynı şeyi anlatıyorsun <laughs> diyen olabilir. Şöyle bir trend çizgisini bize bu sarı olan elli günlük basit ortalama çizmiş. Şunu görün diye koydum. Şimdi kaldırıyorum. Şimdi o basit ortalama otuz dokuz elli altıda.
Hisse fiyatı otuz dokuz, yani oldukça yakın. Dolayısıyla burada e, sekiz günde e, aynı yerde birleşiyorlar. Yani şurası hem bir direnç, geçerse de işlerin biraz daha yoluna girdiğine dair üstündeki kapanışlar olduğu takdirde bir destek olarak da görülebilir geçerse. Yani seviyemiz e, otuz dokuz elli diyelim. Yani o yarın değişecek çünkü e, basit ortalamanın e, bugün otuz dokuz elli altı idi, yarın biraz daha aşağı mı düşer yukarı mı çıkar artık e, bir hareketi olur. Biz onun için otuz dokuz buçuk seviyesini söyleyelim. Onun üstünde çünkü yarın için söylüyorum. Yani kırk lirada şuradaki düşen trend kırılmış oluyor. Yani gelir mi gelmez mi, kapanışı yapar mı bilemem. E, kainlik yapmıyoruz ama seviyeleri belirliyoruz. Bu, bu, bu seviyeler iyidir. Hissenin kısa zamanda en azından biraz daha yukarı hareket edebileceğini bu seviyelerin kırılması halinde veya en kötü destek alıp tekrar elli günden şöyle belki sağa yayılabileceğini oradan düşünebiliriz. Yani bize öyle bir işaret verir. Yukarıyı söyledik, aşağıyı söyledik. E, tabi burayı kırarsa, hani şunu da söyleyeyim, bakarız bakamayız da. Şimdi burası da bir e, direnç noktası. Hani dedim ya, şurada otuz dokuz kırkı kırarsa kırk lira diyelim. kırk lirayı kırar ve üstünde kalıcı olursa kırk üç lirada, daha önce burada satışlar gelmiş. kırk üç lira civarında, kırk beş lira civarında, bakın şöyle. Yani burada da gelmiş. Şöyle koyalım. Hatta şunu uzatalım. Geri doğru. Yani kırk üç lira, hatta biraz daha iyi niyetli davranalım. Şans da verelim kağıda. Şöyle kırk üç kırk dört lira civarında, kırk üç buçuk çıkıyor aşağı yukarı. Yani buralarda bakın satışlar hep gelmiş. Dolayısıyla kırk üç buçuk lira teknik olarak satışların gelebileceği bir yer, eğer oraya doğru hareket yaparsa, yapmazsa zaten bir kanal hareketine doğru gidiyor demektir. Yani burayı da kırar da destek alırsa, yani otuz dokuz buçuk lira destek alırsa ve kalıcı olursa üstünde, o zaman bir kanal hareketine de e, girebilir. Bunun dışında şöyle bakayım, göstergeler, yani stokastik ala kesmiş, e, M A C D'de hafifçe boynu yukarı doğru bükmek üzere, öyle söyleyeyim. Daha henüz al vermiyor ama kağıt biraz yukarı hareket ederse o da ala doğru geçer. Ee, bunun dışında Migros için söyleyeceğim bir şey yok. Hepinize iyi akşamlar.